Yargıtay 3. Ceza Dairesi CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na kamu görevlisine hakaret, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alenen aşağılamak ve Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla verilen 4 yıl 11 ay 20 gün hapis cezasını onadı. Hapis cezasının yanı sıra Kaftancıoğlu'na siyasi yasak kararı uygulanmasına karar verildiği bildirildi. Yargıtay'ın kararının ardından sosyal medya hesabından paylaşım yapan AKP MYK üyesi Şamil Tayyar, seçim süreçleri böyledir. Ordu ve yargı dahil bürokraside çoğunluk izler, havayı koklar, ona göre pozisyon alır. Bizden dediğin kadroların kimden olduğunu başın dara düşünce anlarsın. Özetle Kaftancıoğlu kararındaki ince işçilik ne çok şey anlatıyor dedi. Tayyar'ın daha sonra Kaftancıoğlu'na verilen cezayı eleştirdiği paylaşımını sildiği görüldü. Eski TBMM Başkanı Bülent Arınç da CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na verilen cezaların Yargıtay tarafından onanmasına tepki gösterdi. Twitter hesabından açıklamalarda bulunan eski Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bülent Arınç isim vermeden Kaftancıoğlu kararını işaret ederek, bir dönem çeşitli vesayet odaklarının etkisi altındaki yargı tarafından mağdur edilen bizlerin hikayeleri hafızalarda tazeliğini korurken, dünün mağdurlarının mağrur ifadelerle yaşanan hukuksuzluklara göz yumması kamu vicdanını yaralamaktadır dedi.